Sırada. Sayın seyirciler, Denizli Doğa Severler Derneği İyi Düşünün Geri Dönüştürün kampanyası kapsamında bilgilendirme söyleşisi düzenledi. Söyleşide geri dönüşümün önemi anlatıldı.
Oradan geçiyor, ödüyoruz ne olursa olsun. Evlerdekini biz karışmıyoruz. Evlerdekini topluyor.
Doğal kaynakların sonsuz olmadığının vurgulandığı söyleşide geri dönüşüm konusunda deneyimli isimlerden Uğur Tatar dinleyicileri bilgilendirdi. Tatar, geri dönüşümün doğal kaynakları korumada önemli bir etken olduğunu kaydetti.
Belediyeyle ondan sonra o çalışıyor. Şimdiye kadar dört tane işletme, beş tane işletme belediyeyle çalışmasını bıraktı. Çünkü zarar ettiği için. Ben, e,
Siz daha ziyade bu işin katı atık boyutundasınız.
tabii ambalaj atığı sınıfında bizim.
Ambalaj.
Bizim
Halka açık söyleşide geri dönüşüm için kaynağında ayrıştırmanın önemi vurgulandı. Yeni ürünlere dönüştürülmek üzere özellikle ambalaj atıklarının toplanması gerektiği vurgulandı.
Ya işte talaşlı iş yapıyorlar sanayide.
sınıfına giriyor. Evet.
Bir sürü şeyi çıkıyor.
Ha, talaşı şey yapıyorlar. Evet.
E, demiri, malzemesi çıkıyor.
Ama onlar işte e, değerlendirilebilir katı atığa giriyor. Onun da taşıma lisansı var ayrıca. Biz o taşıma lisansını aldık ama e, mesela onların bazıları böyle e, çok eğildi. Tüm belediye sanayileri ama öyle yani şimdi şöyle bir durum oldu.
Söyleşide ayrıştırmadan sonraki geri dönüşüm evreleri de dinleyicilere aktarıldı. Özellikle cam ve metal gibi atıkların sınırsız geri dönüşüm imkanına sahip oldukları hatırlatıldı.